Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle olasılık sorularının en zor soru tarzlarını çözeceğiz. Bu soruları mutlaka sizler de elinize defterinizi ve kaleminizi alın, benimle birlikte çözün. Anlayamadığınız yerleri Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına gönderebilirsiniz. Ayrıca yorumlara da yazabilirsiniz. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Şimdi ise sorularımıza başlayalım. Sorularımız V I P yayınlarından aldık sorularımızı. Şimdi ise ilk önce ilk sorumuza başlayalım. Sorumuzu okuyorum. Bir deneyin bütün çıktılarını oluşturduğu durumlara olası durumlar denir. Ayhan Bey yeni aldığı kasasının aşağıdaki dört basamaklı bir şifre koymuştur. Şifrenin ilk iki ve son iki basamaklı sayılar asal sayılardır. Bakın buradaki verilen şartlar benim için çok çok önemli. Çünkü neden? Bunları ne yapıyoruz gençler, kullanacaksınız. Şifrenin düz ve tersin yazışları aynıdır. Ee, eğer böyle bir kural kendisi verdiyse mutlaka onunla alakalı bir örnek vermiş olması gerekir. Ben bunu on yedi yetmiş bir olarak aldım. on yetmiş bir olarak aldım. Demek ki ben bunu on yedi ise diğeri yetmiş bir olarak yazabiliyorum. İlk önce en küçük asal sayıdan başlayalım. İki basamaklardan. on bir ise diğeri de on bir olabilir. Rakamları farklı demediği için ben bu şartı alabilirim. Ardından diğer asal sayımız nedir? on üç. otuz bir de asal olduğu için o yüzden bunu da alabiliyorum. Ardından on yedi ile de yetmiş bir alıyorum. Bunun olması benim için benim için bir fark etmiyor. O yüzden on yedi ile yetmiş bir. Ee, sonraki yirmi üç ile alakalı bir sayı olmayacak. Çünkü bu otuz iki olacağı için son rakam çift olduğu zaman asal sayı olmayacağı için o yüzden ben bunu ne yapmıyorum? Almıyorum. Bunu çöpe attım. Demek ki son rakamı yani yirmi dokuz da asal olmadığı için o yüzden almıyorum. Diğer asal sayımız üç ile başlayan asal sayılar neler? otuz bir. Bakın bir kez daha söylüyorum. Neden iki ile başlayan dört ile altı ile sekiz ile başlayanları almayacağım? Çünkü e, burası ikinci kuralda ne diyordu? Şifrenin düzden ve tersten yazışları aynıdır. Yani son rakama da otuz iki gelmesi gerekiyor bu dediği kurala göre. O yüzden otuz iki de asal olmadığı için o yüzden bizim için asal sayı değil. otuz bir ile on üç de asal. Ardından diğer asal sayımız nedir? otuz üç asal değil, otuz beş değil, otuz yedi ile yetmiş üç de nedir? Asaldır. Başka otuz dokuz asal olmadığı için ben diğerine geçiyorum. Hiç kırk, kırk ile başlayan uğraşmayacağım. elli ile de başlayan uğraşmayacağım. Çünkü elli olduğu zaman mesela elli üç iken ne olacak? Bakın burası otuz beş. otuz beş asal olduğu için o yüzden bunu direkt ne yaptım? Çöpe attım. Ardından yedi ile olanlara bakalım. yedi ile olanlara bakıyorum şimdi. yetmiş bir ile on yedi. yetmiş bir ile on yedi. yetmiş üç ile e, nedir? otuz yedi. Bunlar da asal. Ardından yetmiş dokuzda unutmayalım. yetmiş dokuzda doksan yedi de nedir? Asaldır gençler. E, başka ne var? seksen ile olanlara hiç uğraşmıyorum. seksen olanları yani seksen üç ile e, otuz sekiz almıyorum. Çünkü otuz sekiz son rakama geleceği için çift olacağı için bu Şuradaki e, asal sayılardır. İlk, ilk iki ve son iki basamağı asal sayılarda kuralı bizim için geçerli olmuyor bu durumda. O yüzden ne kaldı bir en sonunda? doksan bir de asal değil, doksan üç de asal değil, doksan yedi ile yetmiş dokuz da nedir? Asal sayılardır. O yüzden bu arada bunu da çöpe attım. Kaç durum var? Hep birlikte inceleyelim. Ee, incelediğimiz zaman durumları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz durum var. Yani cevabımız nedir? beş şıkkıdır. Evet, karşımıza gelebilecek olası durumla alakalı sorulardan birisi. Bakın hem karşımıza olası durum soruyor, hem asal sayı soruyor, hem verdiğini iyi anlamamız gerektiğini anlıyoruz bu soruda. Şimdi ise gelsin diğer sorumuz diyorum. Evet, şimdi ise bu soruya bakalım. Sorumuzu e, dikkatli bir şekilde okuyorum. Bu soruyu size sıra sizde olacak gençler. O yüzden e, neden sıra sizde olacak? Çünkü üçüncü videoda buna benzer bir soru çözdüm. Anlayamadığınız yeri oraya bakabilirsiniz ama yine anlayamadığınız yeri Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına gönderiyorsunuz. Gençler orada ben size ayrıntılı olarak bir kez daha çözüyorum. Sorumu okuyorum. Birkaç ipucu verdikten sonra diğer soruya geçeceğim. Aşağı tabloda Serkan'ın işe gidiş ve dönüşte kullandığı vasıtaların fiyatları verilmiştir diyor bizden. Buna göre Serkan'ın işe gidiş ve dönüşte bir günlük yol ücreti için kaç farklı olası durum vardır? Kaç farklı diyor. Yani yapacağınız şey nedir? Burada tek tek hepsini incelemek. Mesela ilk önce minibüs için minibüs, bakın burada giderken e, minibüsle giderken dönüşte de minibüsle gelebilir ya da otobüsle gelebilir ya da metrobüsle gelebilir ya da taksiyle gelebilir. Burada dört tane durum var. Hepsini tek tek toplayacaksınız. Aynı durumu otobüs içinde, metrobüs içinde, taksi içinde yapacaksınız ve birbirine farklı olan durumları inceleyeceksiniz. Aynı durumları ne yapacağız? Çıkaracaksınız. Bu şekilde cevabı buluyoruz gençler. Tamam, anlaşmayan bir yer var mı? Ben bu size, bu soru sizde nedir? Sıra sizde. Hadi bakalım cevapları bekliyorum. Sıra sizde bu gençler. Hadi bakalım gelsin diğer sorumuz. Evet, şimdi karşımda bir daire grafiği sorusu alakalı ve olası durumların bir, bir olası durumla alakalı bir soru tarzı. Ee, karşımızda güzel bir soru aslında. Çünkü e, neden? Bu soru tarzı L G S soru tarzlarına benziyor. Şimdi ise buradaki sorumuzu çözelim. İlk önce sorumuzu okuyalım. Aşağı daire grafiği bir özel hastaneden pazartesi günü için randevu alan altı yüz hastanın randevu aldıktan, aldıkları servise göre dağılımını, tablo ise pazartesi günü randevusuna gelmeyen hasta sayısını göstermektedir. Buna göre pazartesi günü hastaneye gelen randevu, randevulu hastalar arasında rast kesecek bir hastanın ortopedi servisine gelen bir hasta olma olasılığı yüzde kaçtır? Evet, olasılık konusu gerçekten çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü karşınıza her şeyi sorabiliyorlar. Yani burada veri grafiği, daire grafiği, daire arası dönüşümler, yüzdeler, her şey sorulabiliyor. O yüzden bunun ilk önce nasıl yapılacağına bakalım. İlk önce ne kadar hasta varmış toplam? altı yüz hasta randevu almışlar. altı yüz hasta randevu almış. Randevu alan hastaların dağılımı da burada gösteriliyor. İlk önce burası yüz yirmi, yüz otuz beş, kırk beş daha yüz seksen, yüz yirmi daha üç yüz. Buraya kaç derece kalıyor? altmış derece kalıyor. Yani e, ne anlama geliyor burası? Şu anlama geliyor.
altı yüz hasta arasından altı yüz hasta arasından kaç kişi ise, aslında biz bunu şöyle yaparsam daha iyi olur sanırım. Ben bu olasılığı şöyle yapayım. Şu daire, şu daireyi sütun daire grafiğinden buradaki eleman sayılarını nasıl bulayım? Şöyle bulayım bakın. üç yüz altmış derecede altmış tane ortopedi varsa, altmış derecelik yerde ortopedik yer varsa e, tamamı ne kadardı? altı yüz hastaydı. altı yüz hasta arasından kaç tanesi ortopedi servisine gelmiştir diyorum. Bunu ben altıya böldüğüm zaman altmış yapar. altı yüz de aynı şekilde altmışa, altıya böldüğüm zaman ne yapar burası? yüz. Demek ki ortopedi servisine kaç kişi randevu almış? yüz kişi randevu almış gençler. yüz kişi randevu almış. Diğerlerini bulmak zorundasınız. Bulalım. Yine aynı yöntemle üç yüz altmışta kırk beş derecesi e, ne yapıyor? Göze randevu alıyor. O zaman e, ne yapıyorum burayı ben? E, toplam ne kadardı? altı yüz hastaydı. altı yüz hasta arasından kaç tanesi de acaba biz burada e, ne yaparlar? E, göze kaç kişi göze randevu alır diyoruz. üç yüz altmışı kaça bölersem kırk beş yapar. sekize bölersem bunu da sekize böleyim o zaman, haksızlık yapmayalım. altı yüzü sekize böldüğüm zaman ne yapar? yetmiş beş. Demek ki buradaki gözde ne kadar olacak? yetmiş beş. Ben bunu size kısa bir yol göstermiştim. altmış derece yüz ise yüz yirmi derece bunun iki katı olacağı için e, dahiliye iki yüz kişi gelecekti. Kulak burun boğazı nasıl yapacağız? Göz yetmiş beş ise kırk beş derece yetmiş beş ise yüz otuz beş derece bunun üç katı. O zaman bu da ne olmak zorunda? yetmiş beşin üç katı olan iki yüz yirmi beş olmak zorunda. Sonra gelelim burada toplam randevusuna gelmeyen hasta sayısını bulmaya. Yani randevu hastasına gelmeyen hasta sayısı belli. E, hasta kaç kişi randevulu olarak gelmişler ona bakalım isterseniz. Gözde kaç kişiydi? yetmiş beş kişiydi. yetmiş beşten on beş çıkardığımız zaman ne yaparız? altmış kişi ne yapmışlar? Göz, göze randevu hastalar gelmişler. Ortopedi servisine kaç kişi vardı? yüz kişi vardı. yüzden on çıkardığımız zaman doksan kişi ne yapmış? Randevusuna gelmiş. Kulak burun boğaz elli kişi gelmedi. Kulak burun boğaz iki yüz yirmi beş kişiydi. iki yüz yirmi beşten elli çıkardığımız zaman nedir? yüz yetmiş beş kişi de ne yapmışlar? Kulak burun boğaz hastaları gelmiş. Dahiliye ise ne kadar? yetmiş beş kişi. Bunu da yine iki yüzden çıkaracağız yetmiş beş. Ve yüz yirmi beş kişi de ne yapmışlar? Bunlar e, dahiliye servisine gelmişler. Bizden ne diyordu? Buna göre pazartesi günü e, hastaneye gelen randevulu hastalar arasından rastgele seçecek bir hastanın ortopedi servisine gelen bir hasta olma olasılığı. Yani artık bundan sonra ne yapıyorum? Orantı yapıyorum. İlk önce yüzdeye göre yapacağım. O yüzden bunları ne yapmam lazım? Toplamam lazım. yüz yirmi beş, yüz yetmiş beşten ne yapar? üç yüz, üç yüz doksan, dört yüz elli kişi ne yapmışlar? Burada, buradaki hastaneye gelmişler. O zaman ne yapıyorum? Yüzdeyi soruyor bizden. dört yüz elli arasından, dört yüz elli kişi arasından doksan kişi hastaneye geldiyse ortopedi servisini sorduğu için doksan kişi buluyorum. Yüzde ne kadardır diyelim. Yüzde ne kadardır? O zaman ne yapıyorum? Hemen bir orantı yapıyorum. dört yüz elliyi kaça bölersem doksan bulurum. Tabii ki beşe bölersem o zaman yüzü de beşe böleyim ki işlemim daha kolay olsun. Yani burada x'imiz nedir? yirmi. Cevabımız ne olacak? beş olacak. Bakın sorumuz güzel. Burada anlayamadığımız yerleri lütfen kanalda da Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına yazabilirsiniz. Şimdi ise gelsin bakalım diğer sorumuz. Evet, sorumu okuyorum. Sorum şu şekilde. Yukarıda verilen sarı ve yeşil renkli dikdörtgen kartonlar kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan en büyük eş kareleri kare parçalara ayrılıyor. En büyük eş kare parça neydi? Şöyle bir hatırlayayım isterseniz. Bunu hangi konuda görmüştük? Çarpanlar katlarda görmüştük değil mi? Hangisiydi? EBOB diye hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın en büyük en büyük eş kare parçaları dediği zaman neydi? EBOB yapıyorduk. Yani burada biz ne yapacağız? EBOB'u kullanacağız. Çünkü neden? Hepsinde eş kare kartonlar, eş kare e, kartonlar diyor, eş parçalar. En büyük eş kare parçalar dediği için o yüzden ben on beşin, on sekizin, dokuzun ve yirmi birin neyini bulacaksınız? EBOB'unu bulacaksınız. Bulalım. on sekizin, on beşin, dokuzun ve yirmi birin hepsini aynı anda bulmak zorundasınız. Hepsini aynı anda bulalım. Hepsini üçe bölelim. üçe böldüğümüz zaman altı, üçe böldüğümüz zaman beş, dokuzu üçe böldüğümüz zaman üç, yirmi bir üçe böldüğümüz zaman yedi. Hepsi aynı anda üçe bölünüyor. Hemen yıldızını atalım. altı, altının, beşin, üçün ve yedinin aynı anda üçe bölünmeyeceği için, başka hiçbir sayı bölünmeyeceği için o zaman ne yapalım artık? Bunların EBOB'u nedir? üç bulmuş olduk. üç ne anlama geliyor? Bakın bu üç şu anlama geliyor. on, demek ki burası üç santimetre bir parçada bölünecek. on sekizin olduğu yerde de üç santimetre parça bölünecek. O yüzden on beşi üçe bölüyorum. Burada ne olacak? beş tane beş parça bölünecek. Bakın burası bir, iki, üç, dört ve beş olmak üzere beş parça bölünecek. on sekizi de üçe bölelim. Burası da aynı şekilde yine altı parça bölünecek. bir, iki, üç, dört, beş ve altı olmak üzere bir, iki, üç, dört, beş ve altı olmak üzere altı parça bölünecek. İçeride oluşan parça sayısı ne kadar? beş çarpı altı otuz kadar. Bakın otuz tane parça oluşur. Yeşile bakalım. dokuzu da aynı şekilde üçe bölelim. Burası ne yapacak? üç parça olacak. yirmi biri de üçe bölelim. Ve burada da ne olacak? yedi parça oluşacak. Yani ben bunu üç parça şöyle oluşuyor. yedi parçada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi parça. Ve burada da üç kere yedi ne olacak? yirmi bir parça oluşmuş olur diyoruz. Bizden ne soruyordu? Seçilen bir karton yeşil renkli olması, yeşil renkli. Yani yeşiller kaç tane? yirmi bir tane. Tüm eleman sayımız kaç tane? elli bir tane. O yüzden cevabımız yirmi bir bölü elli birdir. Hadi bakalım sadeleşsin bunlar. Sadeleştiği zaman ikisi de üçe bölünürler. Yani yedi bölü on yedi cevabımız neymiş? B şıkkıymış gençler. Bakın sorular güzel. Lütfen soruları siz de ne yapacaksınız? Çözeceksiniz. Hadi bakalım gelsin diğer sorumuz.
Evet, sorumu okuyorum. Ebru Hanım Haziran ayında dört günlük bir tatil yapmayı planlamaktadır. dört günlük bir tatil yapmayı planlamaktadır. Buna göre Ebru Hanım'ın rastgele seçeceği ardışık dört günün hafta içinde olma olasılığı kaçtır? Hafta içinde olma olasılığı. Yani bakın dört gün seçecek. Bunu anlatırken şöyle anlatıyorum. Bakın şöyle anlatayım. Ben hafta içinde olacağı için o yüzden şöyle ilk ya dört gün olacak ya da şuradaki diğer dört gün olacak. Ya da bir aşağıdaki adıma gideyim ya da bir aşağıdakine gideyim. Diğer parça alayım. Yani ya da şöyle olacak ya da aynı şekilde şöyle oluyor. Yani burada bakın seçeceği yerler, yerler ardışık günler dört gün olacağı için burada iki tane olacak. Burada iki tane, burada iki tane, burada da iki tane olacak. yirmi dokuz otuzda dört gün ardışık gün olmadığı için o yüzden diğer durumlarda olmayacak. Yani bizim için aslında istenen eleman sayısı kaç tane? Yani istenen eleman sayısı ne kadar? İstenen eleman sayısı bizim için kaç tane olmuş oluyor? İstenen eleman sayısını biz sekiz tane bulmuş oluyoruz. Acaba tüm eleman sayısını nasıl bulmam lazım? Şöyle bakın bulacaksınız. Tüm eleman sayısını şöyle bulalım. Ee, şöyle tek tek saymak da bize biraz zaman kaybedecek ama ben size mantığını anlatayım. Sonra te bunu tek tek nasıl saymayacağımızı veya pratik yöntemle nasıl yapacağımızı anlatacağım. Bakın şimdi biz eğer burada ardışık dört gün diyor ama hafta içi günler olmasaydı ne yapacağına bakalım bir. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Burada ardışık olmayacak bu durumda. Bizden ardışık olacak ama hafta içi günleri olmayacak. Şöyle bakın ben hep ne yapıyorum? bir, iki, üç aldım. Ardından iki, üç, dört, beş. Ardından üç, dört, beş, altı. Ardından dört, beş, altı, yedi olarak alıyorum. Yani aslında hep başında bir üç tane sabit bırakıyorum gibi düşün. Hep üç tane sabit bırakıyorum. Toplamda kaç gün var? otuz gün var. Toplamda otuz gün olduğu için o zaman ben ne yapıyorum? otuzdan üç günü çıkarayım. Yani bizim için tüm eleman sayısı ne kadar? yirmi yedi gün. Yani ne yapacaksınız? Toplamda bakın neydi? otuz günümüz vardı. otuz günden üç gün çıkardığımız zaman ne kalacak? yirmi yedi gün kalacak. Buraya kadar anlaşmayan bir yer yok sanırım. Değil mi? Evet, bu şekilde bakın aldık. Toplam otuz günümüz vardı. otuz günden yirmi yedi gün, otuz günden üç çıkardık. yirmi yedi gün kaldı. Tüm eleman sayımız ne kadar? yirmi yedi. O zaman olasılığımız ne olacak? sekiz bölü yirmi yedi, yani cevabımız nedir? A şıkkıdır. Evet bakın bu gerçekten çok çok iyi bir soruydu. Çok çok iyi bir soruydu. Karşımıza gelebilecek sorulardan birisi. Lütfen anlayamadığınız yerleri Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına gönderin. Ee, bu soruyla da biz videomuzu bitirmiş olduk. Hepinize iyi günler, başarılar. Bu işi ya yapacaksınız ya yapacaksınız. Size güveniyorum.